Anam. Benim babamın resminin ne işi var senin bilgisayarında?
Ne alakası var ya?
E bu benim babam ya.
Değil senin baban o. Cro-Magnon o. İlk insan gibi bir şey.
Tamam benim babam da kroydu.
Üf. Saçmalama.
Vallaha babam ha. Ya da çok benziyor, amcam da olabilir.
Tamam bak şimdi kitap almaya gideceğim ben. Tamam mı? Burada dur.
He tamam.
Hiçbir yere ayrılma. Bunlara da göz kulak ol.
Ben bilgisayarına mukayyet olurum, gözüm gibi bakarım, sen merak etme. Şşt. Şşt. Sigara var mı? Sigara varsa dışarıda sigara. Ne var lan, ne var?